Merhaba arkadaşlar, Yeşil Ev Maceralarına hoş geldiniz. Kariyere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, birkaç sorun yaşadık. Evet, öncelikle fark ediyorsanız kameram yok. Ee, en son bölümü çekerken sizlere, yani bu bölümü çekerken elektrik gitti. Ee, en son Konya maçını oynamıştım hatırlayacak olursanız ve Konya'dan sonra başka bir maçımız geliyordu. O maçta Kasımpaşa maçı. Kasımpaşa maçını e, oynuyordum sizlere video çekerken. Bir anda elektrik kesildi. Elektriğin kesilmesiyle bir autosave alındı. E, ve autosave'i geri yüklediğim zaman çok ilginç şeyler oldu. En son Konya maçını hatırlıyorsunuz, bir bir berabere kalmıştık. İlerlettim ve burada yeni bölümü başlattım. E, Kasımpaşa ile oynuyordum. bir sıfır yenildim. Maç bitti. Elektrikler kesildi. E, elektrikler kesildikten sonra bir baktım. E, hatırlayacak olursanız Paraguay'dan teklif gelmişti bir önceki bölümde. O teklif yok. Bir baktım International'da değilim. O teklifin yerine bir başka takım olan Finlandiya teklif gönder-, gönderdi. E, Euro e, Avrupa Kupası'nda e, şampiyon olmak istiyorlar. E, o yüzden e, beni seçmişler. E, ben de onayladım. Yani Paraguay'dan Finlandiya'ya efsane bir geçiş yaptık elektriğin kesilmesiyle e, beraber. Ve bununla beraber oyun tam e, şeyden sonrasında, Kasımpaşa maçından sonrasında save almış olacak ki, şurada bir auto save almış olacak ki e, fikstür değişti. Fikstürde e, gruplarımız değişti. Avrupa Kupası gruplarımız. Çok ilginç. F kupasındaydık. Grubumuzda C S K ve Juventus var. Bakın gruplara. Çok ilginç şeyler yaşandı yani. Ben de anlamadım. İşte Şampiyonlar Ligi kupasında gruplar komple değişti. Biz F grubundaydık. C grubuna geçmişiz. Grubumuzda hatırlayacak olursanız Manchester City, Roma falan vardı. Fikstür komple değişti. Juventus, Moskova, Porto var grubumuzda. Gördüğünüz gibi gruplar bu şekilde. Manchester City G grubuna gitmiş. Mesela hala F'de değil. İlginç ilginçlikler oldu. Avrupa Kupası'nda Finlandiya ile oynadığımız yerde de Finlandiya şu anda ikinci sırada. İnanıyor musunuz? Buradaki kupada da yani İspanya'nın hemen önünde İspanya, e, Portekiz, İsveç gibi çok önemli takımların bulunduğu bir grupta ikincilikteler ve tam bu anda beni aldılar takımlarına. E, bu bölümde kamera kullanamıyorum. Çünkü elektriğin kesilmesiyle beraber kullandığım ışıklar patladılar. Işıklar olmayınca da e, kapkaranlık bir görüntü gelecektir. O yüzden kamera kullanamıyorum. Ben bunu düzeltene kadar bir sonraki bölümde düzeltmeyi umut ediyorum. Ve Finlandiya ile ilk maçımıza çıkacağız.
Isaksson ve Alborno uluslararası maçlarda Mehmet Battal sakatlanmış. Tüh. Neyse inşallah iyileşir. Ne kadar süreyle sakatlanmış? Yaklaşık altı hafta. Üf, ne yaptınız ya? Forvetimiz yok. Training'de falan sakatlanıyor millet. Evet, İrlanda ilk maçımıza çıkacağız. İrlanda'ya karşı ilk maçımıza çıkacağız. Finlandiya formasını giyiyoruz. Ee, takım bu şekilde oynuyor. Orta alan ağırlıklı oynuyor. Finlandiya'da ki benim hiç alışık olmadığım bir pozisyon. Takımı kendi formasyonuma çekeceğim. dört dört iki oynatabiliriz rahatlıkla. Ortadan kısa oynayabiliriz. Pukki, Eremenko'yu şuraya alabiliriz. Spar buraya ring çıkacak. Riski girecek yerine. Tamam. Forsell. Shooting'i çok yüksek. Buraya bize yeni bir forvet ya da Eremenko'yu forvet oynatalım. Spartak Moskova'da oynuyordu galiba Eremenko hatırladığım kadarıyla. Şu Lampi arkadaşın koşusu iyi. Fiziği iyi. Hurme'den daha iyi. Onu alalım. Kaleye tabii ki Yaskalainen'i alacağız. Burada görüp görüp üzerinden geçiyorum. Kalecimiz Yaskalainen. Evet, bu şekilde çıkabiliriz. İyi gelmişler bu kadroyla grupta ikinciliğe. Evet, Legendary zorlukta oynamaya devam ediyoruz. Yalnız en son bir canlı yayın yapmıştım. Oradan eğer şurada değişiklikler varsa, evet var. Şunlara restore default yapalım. Canlı yayında momentumu gösteriyordum arkadaşlara ki onları değiştirmiştim. Şimdi her şey tamam olduğuna göre başlayabiliriz. Evet, geldik çıktık sahaya.
Welcome to E A Sports live coverage of the European Championship qualifiers.
Finlandiya İrlanda maçı. İrlanda'yı konuk ediyoruz. Soğuk ülkemizde. Finlandiya'ya karşı da acayip bir sempatim vardır. Finlandiya, Norveç, e, hani bu tarz İskandinav ülkelerine her zaman bir sempatim vardır. O yüzden Finlandiya'yı elemelere taşımak istiyorum. Gruptan çıkartmak istiyorum. Haydi hakkımızda hayırlısı.
Republic of Ireland get us underway.
İrlanda'da da çok tehlikeli isimler var. İşte Long onlardan bir tanesi.
Is it the full width of the pitch? Ireland coming forward.
Stephen Ireland var.
There may be something on here.
McGeady var bildiğim kadarıyla.
Read the situation differently.
Güzel.
It wasn't the best of passes.
Sparf. Sparf bırakma onu. Çok güzel. Paslar müthiş.
O'Reilly.
Hadi beyler.
Eremenko.
Eremenko hızlı abi. Pukki hızlı forvetimiz. Tehlikeli yerler. Savunmadan Gibson geldi. Orta yaptı. Tehlikeli bunlar. Aman ha.
I think he'll be a bit disappointed he hasn't hit the target there.
Well, he's missed the target, much to the relief of all the defenders, when I felt he might have hit the target.
Evet, ilk kafa vuruşu. Abi Shane Long'a dikkat etmemiz lazım. Pukki yaptı ortayı. Bir kafa dışarı. Bir kafa da Hamalainen'le bizden geldi.
Didn't have a lot of luck there. Didn't miss by much, you know.
Yavaş geçiyor oyun.
Just needs to become a bit more accurate from there.
Herkes kontrollü ve dikkatli oynuyor. Evet, arka direğe doğru keseceğiz. Şimdi arka direğe doğru bir kafa.
Got his head to it.
Çok kötü kafa vuruşu.
Long.
Shane Long. Bas abi ona, bas ona.
He won't shrug this man off the ball easily.
Uf, uzun toplar çok tehlikeli. Vurdurmayın. McGeady geldi. Aman aman, Yaskalainen bacak arası yedi golü.
Here's a chance. Smartly taken.
Çok kolay bir gol yedik. Çok kötü bir gol yedik. Yani Yaskalainen'e yakışmayacak, onun tecrübesine yakışmayacak bir gol yedik Gibson'dan.
Lethal finishing. It was all over in an instant.
Bacak arası yedi gibi gördüm ben.
Took it so early.
Oynat Uğur'cum, izleyelim. Evet, bacak arası yedi.
That's the art of a proper goal scorer, Clive, being able to finish first time.
Yine saçmalık gollerinden bir tanesi ki çok da kötü vurmuş.
Other angle here, Andy, different view.
Hani pozisyonu kötüymüş Gibson'ın. Gördüğünüz gibi arkada kalmış biraz top. Namus gitti Yaskalainen. Namus gitti Yaskalainen. Evet, çok güzel kapanıyor İrlanda. Boşlukları değerlendirmek istiyoruz.
Eremenko shoots.
Eremenko son anda kaleci Westwood.
Hämäläinen.
Top geçti, bir şut daha, yine kaleci Westwood bir müdahale daha yaptı.
It's a real chance. Keeper blocks it.
Çok da kritik bir müdahale yaptı. Güzel toplar çıkarttı. Dönüşü bize gol olmasın.
Eremenko.
Eremenko. Pukki'ye girdi içeriye.
Big chance.
Pukki vurdu dışarıya. Pukki çok kötü vurdu.
Well, that's missed by a mile. I mean, full marks for the defence.
Taça vurdu ya.
They made it difficult for him.
Utanmasa var ya.
It was a desperate attempt.
dört kişi bastık adama, üç kişi bastık. Almanız lazım o topu. Yok artık.
Could be dangerous.
Of, vallahi golü hak ettik. Yepyeni bir oyuncu Burke oyuna girdi.
Must try and make that goalkeeper save it.
Girer girmez de kafayı vurdu.
That's unlucky, that's not a bad effort.
Atak devam ediyor. Ring. Dakikalar doksan. Ring sıyrıldı herkesten, şutunu çekti.
Strike on goal.
Savunmada kaldı.
Made that ball is terrific defending.
Hakem şu an maçı bitirebilir ve bitirdi. Ring'in şutu tehlike yarattı ama maçı almamıza, beraberliğe yetmedi.
The referee blows the whistle for the last time, and that's that.
İrlanda bulduğu şanslı bir golle
The bitter taste of defeat, not the result they were hoping for.
Yeah, that's a real blow. Defeat dents your confidence.
maçı aldı.
So it's full time with the final score one nil.
sekiz şutumuzun karşı gol bulamadık.
I'll leave you with the full match highlights, and until next time, I've been Jeff.
İyi, herkes berabere kalmış. Birer puan. Sanırım hala biz ikinciyiz. Yok, Finlandiya on beş puanla avarajla önümüze geçmiş. Evet, Santiago Bernabéu stadı
Welcome to E A Sports live coverage of the European Championship qualifiers.
deplasmandayız.
Today it's Spain against Finland.
Real Madrid'in ünlü stadında bakalım neler olacak.
We're off to the Santiago Bernabeu now, where the floodlights are beaming down on the Spanish night.
İşte gruptaki durumumuz.
Your commentary team is Clive Tyldesley and Andy Townsend.
Avarajımız eksi bir.
Hi there, this is for the qualifying.
Referee for this one is uh,
Pukki, Sparv yukarıya oynadı. Sparv.
Ring.
Ring. Yerde kaldı. Hakeme bakıyoruz. Hakem verdi penaltıyı.
And it's a penalty.
Hakem verdi penaltıyı.
Referee made his mind up straight away.
Ring ayağını gösteriyor. Kırdılar hoca diyor.
Referee points straight to the spot. And they need some heroics from the keeper here.
Iniesta'ya kart çıktı.
Iniesta has shown he might be small, but he's not afraid to put his foot in.
Andres Iniesta sarı kart. on dokuzuncu dakikada Finlandiya penaltı kazanıyor.
That's a definite yellow card.
Abi Eremenko ile vurabilir miyiz lütfen? Casillas ilk defa topla vuruşacak. Topun başında Eremenko. Eremenko. Eremenko gol attı.
Score! Definitely doesn't miss many.
Eremenko gol atıyor. Böyle de seviniyor. Charlie Chaplin sevincini yaptı. Çok güzel paslaşıyorlar.
Spain attack developing.
Çok da tehlikeli şimdi Fabregas karşı karşıya.
What can he do here? Oh!
Paco yine boş geçmedi.
And it's not square again.
Beraberlik golü geldi İspanya'da. İlk yarının bitmesine son beş dakika kala beş dakika daha dayanamadık. İşte burada boşluğu iyi gördü. Çok güzel paslaşarak içeri girdiler. Paco Alcacer'de, Alcacer ya da Alcacer her neyse Alcacer de olabilir.
It's the goal of the game of Spain to
Evet, paslarla içeri girmeyi başardık. Şimdi Pukki. Pukki yerde kaldı.
up in the area.
Sakatlanıyor Pukki. Bir forvetimiz vardı. O da sakatlandı.
Iniesta.
Penaltı bekledik yine ama vermedi tabii hakem bu sefer. Size dedi fazla o kadar penaltı.
Sparv.
Sparv pas geçti. Offside yok. Karşı karşıya pozisyon.
Good position here.
Eremenko Casillas çok güzel çıkarttı. Dakika kırk beşte çok tehlikeli pozisyona girdi.
Maybe a corner defender. What can they make of it?
Eremenko ile Finlandiya ama Casillas engel olmayı başarıyor. Top filelerle buluşamıyor maalesef. İşte böyle uzandı. Şimdi Eremenko ortaya yapmak üzere. Orta geldi. Kafa geldi Casillas.
Bad header, but this is not a bad keeper either.
Pukki vurdu kafayı o boyuna rağmen. Evet, şimdi İspanya tehlikeli geliyor. Iniesta attı pasını. Paco çok tehlikeli geliyor. İçeriye girerse tehlike.
He's got there left and right.
Girdi, pas aldı. Bomboş kale, top direkten dönüyor.
Saved by the post!
Mata, Juan Pablo Mata müdahalesi.
Yep, he just rushed that. He just grabbed it. He just got a bit excited ahead of him.
Chance here.
Abi aman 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 Jääskeläinen.
Fabregas keeps the header out. Pressure growing.
Son anda.
Spain have a corner.
Uzun top.
This has got promise.
Abi her topu kestiler.
Good intercept.
Yemeyelim ya. Yemeyelim dakika doksanda ya.
He's got it!
Uzaklaştırsın diye vuruyorum. Uzaklaştırmaya bak ya.
What a time to take the lead.
Öyle uzaklaştırılır mı o top ya?
Spain are nearly there.
No surprises that Spain just keep on going right to that last whistle.
Abi olacak iş değil dakika doksanda.
They have left it very late in the day, but they've got the goal they so desperately wanted.
En sevmediğimiz şey bitirdi.
Is
Alvaro Negredo'nun ayaklarında bitti maç.
It has finished two one here.
Çok şanslı bir golle
It's a defeat, Nothing to show for their efforts from this one.
İspanya deplasmanında çok güzel oynadık.
They'll need to take a long, hard look at themselves and decide what...
Adamlara top oynatmadık. İrlanda'da kazanmış. İyice gerilere düştük herhalde. İskoçya ile son ikinciliği paylaşıyoruz sanırım şu anda. Bakayım bir. on beş puandayız. İsveç yenilmiş. Bakacağız. İlerleyelim. Ee, Rize'ye dönelim. Rize'de neler oluyor bitiyor. Ona bakalım. Rize'de durum çok kötü. Antep maçına çıkacağız. Antep maçından hemen sonra da C S K maçına gideceğiz. Avrupa'ya gideceğiz. Rize'de çok karışık şeyler olacak ya. sekizinci ligde ya. Kesinlikle almamız gereken bir maç. En son maçtan sonra bu maçı kesin almamız gerekiyor. Haydi hakkımızda hayırlısı. Antep deplasmanında neler olacak bakalım. Evet, geldik Antep deplasmanına.
Feridun Dogancay is the referee here.
Hakem Feridun Doğançay e, bu maçı yönetecek. Kueke ve Metox ikilisini görüyorsunuz. Öne doğru çıktılar. Gol atmak için oyunu başlatacaklar.
Çaykur Rizespor to kick off.
Ali Adnan. Sonunda döndük bildiğimiz adamların takımına. Metox da oynadı. Kontra çabası Kueke aradan bıraktı.
Tolgay Ali Asian.
Kim koşuyor orada? Kerim mi o?
This could be it.
Kerim.
Got to be.
Kerim dışarı vurdu. Çok kötü vurdu Kerim.
Just needed to settle on the ball before striking the shot.
Şutlarımız semi olunca, evet şutlarımız semi. O yüzden out'a vur, çok fazla out'a vurabiliyorum. Asist değil yani, her vurduğum top kesin kaleye gitmiyor. Ara pası güzel. Demir vurdu dışarı.
He goes for goal. Oh, he's had a crack here.
O Boabona yattı kapattı ama.
Well, it was all Patrick.
Ara pas muhteşem şut pozisyonu Isaksson.
What a chance here. He shoots. It might be needed again, the goalkeeper.
Üzerine geldi top. Metox yetişti.
Tolgay Ali Asian.
Kwike. Kwike. Metox'a koş dedi. Attı araya. Darren Metox karşı karşıya, son anda Chico yatıyor, müdahale ediyor.
Mattox!
Muhteşem kurtardı pozisyonu Chico. Karjamarskas kalede dikkatle. İşte pozisyonu tekrar izliyoruz. İzleyemedik. Ali Adnan. Orta yaptı. Bir kafa topu ağlara gitti.
Keeper thought he got in the way of it.
Kim vurdu o topa?
It's bounced off him into the net.
Alborno mu? Muhammed galiba.
It's a terrific goal.
Well, you've got to want to head the ball, Martin, and this player did, and certainly attacked that corner with a lot of desire.
Ali Adnan iki kişinin arasından bir kafa Koveke ile beraber yükselmişler. Büyük ihtimalle bizim Murat Bruer değilmiş. Giray Kaçarmış savunmadan gel, gelip topu ağlara gönderdi.
Well, that's the first goal of the game. It's one nil.
Deplasmanda bizi bir sıfır öne geçirdi.
Patrick. Demir. Here's a shot.
Bir şut uzaklardan dışarı gitti.
Equaliser was really on the cards.
It was, and I think all his teammates are turning around expecting him to have scored, but they let them down.
Çok tehlikeli bir şut.
Tolgay müdahale güzel.
Good strong tackle.
iki. Tolgay ondan da aldı. Şimdi pasını attı. Offside yok. Darren Mattox koştu. Karşı karşıya vurdu.
This could be a chance.
Karcamaskars efsane müdahale. Mattox bir daha vuramadı. Yerde kaldı. Hakem penaltıyı gösteriyor.
No question.
Kırmızı kart olması lazım. Golü engellediği için sarı geldi.
Referee's made up his mind here to give the penalty and to show a yellow card.
Ama hakem en azından penaltıyı verdi Chico'ya.
Yeah, well, the penalty is the is the major thing for the team conceding here.
Trying to get close, but not like that, eh?
İşte karşı karşıya muhteşem bir kurtarış yaptı.
Well, he's got hold of the lad's shirt, Martin, and it's a clear foul.
Karcamaskars Chico formasından çekiyor. Vurdurmuyor Mattox'a. Dolayısıyla penaltı gelecek. Topun başında Sercan var. Daha iyi penaltı kullanan bir arkadaşımız yok zaten takımda herhalde. Ali Adnan yetmiş bir. Evet, Sercan. Sercan gol attı.
Great penalty.
Karcamaskars'ın kapattığı köşeye vurdu. Ve golü atıyor. Sercan Kaya. Dakika kırk beşte geldi yine gol. Kuaike koştu, top istedi, şimdi aldı. Ara pas geçti. Leonard Kuaike.
It's a quick break.
Leonard Kuaike ağları buldu yine.
And the ball's in. It's a goal.
Leonard Kuaike. Antep taraftarına doğru koştu. Antep taraftarının önünde kutlamasını yapıyor. beş kameranın önünde böyle şovunu yaptı.
And what a strike that was.
Pas nefis geçti Tolgay'ın pası.
Just put his foot through it, bottom right-hand corner.
Sol ayağıyla sağ köşeye
Another angle on it here.
çok güzel bir gol attı yine Kuaike. Ligdeki üçüncü golü, gollerine devam ediyor.
Well, they are dominating, and the force is with them, as the scoreline shows.
Leonard Kuaike Legendary'de deplasmanda Antep'i üç sıfır yeniyoruz. Şutu tehlikeli Kar Isaksson. Karcamaskars alıştım maç boyunca.
Catch from the free kick to the goalkeeper.
Yine Karcamaskars diyordum az kalsın.
By Ali Asian. And on the clock, eight more minutes.
Kuaike, Sercan. Metox'un önüne doğru şimdi. Darren Metox koştu o topa.
This could be it.
Metox.
Really in the clear now. In on goal.
Metox aşırtma vuruşu Karcamaskars.
It's a goal. Still a chance.
Direğe doğru kafalardan sekti.
Cross is cleared by the defender.
Tolgay doksan artı beş oynanıyor. Kuaike bomboş. Kuaike gidiyor. Kuaike pasını verdi.
Oh, look at that. He's pulled a muscle.
Arkada bir sakatlık var. Metox. Metox sıyrıldı. Darren Metox vurdu korner. Savunmadan sekti.
Take the corner.
Tek başına çok iyi pozisyon aldı ve savundu. yirmi beş numaralı formasıyla Chico maçın başından beri iyi savunuyor. Metox'u bırakmıyor. Onlardan bir tanesi ne yaptı? Ali Adnan kaleyi düşündü. Ali Adnan kaleyi düşündü. Karcamaskars.
Threatening corner. The goalkeeper.
Ve hakem maçı bitiriyor.
So that confirms it. The final score, three nil.
Rize üç sıfırla geçiyor. Golleri Sercan ve Kuaike attı.
One team's coming off looking pretty fresh. The other team exhausted.
iki gol Kuaike'den, bir gol penaltıyla Sercan'dan.
They've been chasing the game, haven't they, the whole time?
Yeah, they have, and uh, a game they haven't enjoyed, and I just want to hear the final whistle.
Ve Antep deplasmanından galibiyetle dönüyoruz. Beşiktaş berabere kalmış. Bursa iki sıfır Balıkesir'i yenmiş.
Evet, ben çok iyi oynuyorum diyor Ali Adnan da. Maaşımı arttırabilir miyiz diyor. Arttıralım Ali Adnan. Acayip maaş bütçemiz var abicim. Gel hemen arttıralım. İstedikleri on beş binmiş Ali Adnan'ın. Sen çok istiyorsun Ali Adnan. Sana rahat bir sekiz veririm. First team oyuncusu da olursun. Tertemiz. Haftalık on beş bin dolar sana çok. Ama böyle verebilirim. sekiz bin verelim. <clears throat> Hiç yoktan iyidir. Evet, bir sonraki maçımız C S K Moskova ile. Hem de evimizde. C S K Moskova gelecek ilk maça. Ee, Finlandiya'da durumlar ne oldu bilmiyorum. Büyük ihtimalle bir sonraki bölümde bakacağız onlara da. Tüm hızıyla devam ediyor. C S K Moskova maçımızı kaçırmayın. Bir sonraki bölümde bakalım neler olacak. Avrupa'da neler yapacağız. İrlanda ile neler oldu. Ah, sanıyorum hepsini bir sonraki bölümde, e, göreceğiz. En son olarak, e, ligdeki durumumuzu da size göstereyim. Ne olduğuna bir bakalım. Evet, ligde yine ilk beşin içerisindeyiz. on puanla önümüzde Beşiktaş ve Trabzon gibi büyük engeller var. Bursa şampiyonluğa oynuyor bildiğin. on iki puandalar. Sadece bir mağlubiyetleri var. Bizim de bir mağlubiyetlerimiz var ama bizim ariyetten bir de beraberliğimiz var. Kasımpaşa çok net gidiyor. Yine dört galibiyet, bir mağlubiyet. Kasımpaşa ve Bursa bu senenin formda takımlarından. Bakalım Galatasaray hala en sonuncu. Bakalım Galatasaray toparlanıp gelebilecek mi? Yükselebilecek mi? Hepsini ilerleyen bölümlerde göreceğiz. Şimdilik hoşça kalın. Yeşil Devin maceralarından ayrılmayın arkadaşlar.
I wanna do my own thing, but I think I follow the trend. It's been suggested, maybe I wanna be your best friend. Yeah, yeah, blind in my eye holes and just trying hard to see. I can tell by your middle finger that you're warming up to me. Yeah, yeah.
Eğer bölümü beğendiyseniz Yeşil Dev'in maceralarına abone olmayı, bölümü beğenmeyi ve alt taraftan bölüm hakkında yorum yapmayı unutmayınız.